Bir öğrenci hazırladığı DNA görselinde bazı kısımları aşağıda verildiği gibi numaralandırıyor. Buna göre öğrencinin görselde numaralandırdığı kısımlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Burada 7 ile gösterilenden başlayalım. 7 nükleotit bizim için. Nükleotitler baz, şeker, fosfattan oluşurlar. O yüzden 4 numara bizim için azotlu organik bazımızdır. Çift halkalı gösterdiği için adenin ya da guanindir. 2 numarada şeker vardır. DNA'dan bahsettiğimiz için deoksiriboz şekerdir. 1 numaralı yapı da bizim için fosfattır. P ile gösterilir. Fosfat. 1 ve 2 numaralı kısımlar bir araya geldiğinde bir nükleotit oluşur. 1, 2 ile olmaz. 3'ün de olması lazım mesela. Yani yanına bir tane baz lazım. O yüzden bu yanlış. Cevabı bulduk. Diğerlerine bir bakalım. 3, 4 numaralı kısımlar belirli bir kurala göre karşılıklı bağlanır. Evet. A'nın karşısına T gelir. G'nin karşısına da 3 bağlı S gelir. 3, 4, 5, 6 numaralı kısımlar bulundurdukları yapı birimini adlandırırlar. Adenin bazı, timin bazı, adenin nükleotiti, timin nükleotiti olarak söylenir. 7 numaralı kısım en küçük yapı birimidir. Evet, nükleotittir kendisi. DNA bunlardan oluşur. Cevabımız A seçeneğidir.